Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Dünyaya hükmeden Osmanlı padişahlarını anlattığımız serimizin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. beşinci Murat yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırk tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası Abdülmecit, annesi Şefkafza Kadın Efendi'dir. Annesi Çerkez asıllıdır. beşinci Murat çocukluğunda ve gençliğinde iyi bir eğitim gördü ve Fransızca öğrendi. Okumaya çok meraklı olduğundan dolayı Fransa'dan kitaplar getirtir ve sürekli olarak okurdu. Edebiyata karşı çok ilgiliydi. Aralarında Ziya Paşa ve Namık Kemal'in de olduğu devrin birçok şairiyle yakın dostluk kurmuştu. Yabancı kültürlerin etkisi altında kalan beşinci Murat piyano çalardı. Batı müziği stilinde besteler bile yapmıştır. Avrupalı prenslerle dost olmuş, onlarla mektuplaşmış olan beşinci Murat, yerli ve yabancı gazeteleri sürekli takip ederdi. Abdülaziz ile beraber çıktığı Avrupa seyahati sırasında Avrupa'yı yakından görüp hayran kalmış olan beşinci Murat, bu gezi sırasında İngiltere'de tanıştığı Gal Prensi, sonradan İngiltere Kralı olan yedinci Edward ile yakın dostluk kurdu. Müsrif ve ihtiras sahibi bir insandı. Padişah olmak için amcasının ölümünü beklediğini açıkça söylerdi. beşinci Murat, tahttan indirilen Sultan Abdülaziz'in yerine otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda padişah oldu. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nu kurtarmak için meşrutiyetin kurulmasını isteyen, bu düşünceyle tahta güvendikleri bir hükümdar getiren aydınların umudu yine kırılmıştı. doksan üç gün kaldığı Osmanlı tahtından otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı günü indirildi. yirmi sekiz yıl daha sarayda yaşayan beşinci Murat, yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz dört tarihinde vefat etti ve annesi Şefkafse Kadın Efendi'nin Yeni Cami'deki türbesine defnedildi.